Yangının dumanı hala şehrin üzerinde ağır bir perde gibi asılı duruyordu. Alevlerin küle çevirdiği fabrikadan geriye sadece sessizlik ve yıkıntılar kalmıştı. Masanın başında duran adam, gözlerinde kararlılıkla, bu yangını en ince ayrıntısına kadar araştırıp sorumluları bulacağız. Ama bana bir söz ver, dedi. Altından kim çıkarsa çıksın, önce sakin kalacaksın. Hukuki yollarla suçluyu en ağır şekilde cezalandıracağız. Sözler ağır bir yemin gibi havada asılı kaldı. Ama ortamı yumuşatan, beklenmedik bir haber oldu, size güzel bir haberim var. Biz Karan'la ortaklığımızı özel hayatımıza da taşıdık, biz evlendik. Bu açıklama herkesi şaşkına çevirdi. Bir yanda yanmış bir fabrika, adalet arayışı, diğer yanda gizlice atılmış bir imza, iki kalbin birleşmesi. Fakat hayat, mutluluğa kolayca izin vermiyordu. Bir başka köşede, gerilim dolu bir sahne yaşanıyordu. Üstünü mü değiştirdiniz? Ufacık bir ders için çok abarttın ama ya, lütfen bırakın beni, diye çırpınan genç bir kızın sesi yankılandı. Onu tutan eller, nefesini hızlandırıyor, kalbini sıkıştırıyordu. Niye bu kadar kızdın, anlamıyorum, dedi karşısındaki, şaşkın bir tonda. Cevap tek kelimeydi ama bir bıçak gibi keskin, çünkü kıskandım. Kıskançlık, yangından daha tehlikeli olabilirdi. Gizlenen sırlar, kalplerdeki yangınları alevlendiriyordu. Yangının sırrı, yeni bölümde yangının arkasındaki karanlık eller ortaya çıkmaya başlayacak. Kimlerin adının bu pisliğe karıştığı merak uyandıracak. Karan ve evlilik bombası, Karan'ın ani evlilik açıklaması dengeleri sarsacak. Aileler, ortaklıklar ve düşmanlıklar bu evlilikle yeni bir yön kazanacak. Kıskançlık ve yüzleşme, çünkü kıskandım, itirafı, aşk üçgeninin fitilini ateşleyecek. Karakterler arasında büyük yüzleşmeler bekleniyor. Tehlike büyüyor, genç kızın çaresizliği ve zorla tutulma sahnesi, yeni bölümde daha büyük bir krizin habercisi. Bu durum, gizli hesaplaşmaları gün yüzüne çıkaracak. Elinin tersiyle sağı gösteren işaret parmağı kısacası, yeni bölüm ihanet, kıskançlık ve sırların açığa çıkışı üzerine kurulu olacak. Aşk ile intikam arasında ince bir çizgi var ve her an biri bu çizgiyi aşabilir. Sizce yangının arkasında gerçekten kim var, Karan'ın evliliği mi yoksa bu sır mı daha büyük bir fırtına koparacak?